Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Birçok noktaya temas ettiniz.
Estağfurullah. Aha.
Böyle dolu dolu hakikaten çok güzel ilerliyor.
Estağfurullah.
Gittikçe bireyselleştiğimiz bir dünyadayız dedik. E, hatta Almanya'dan e, bir gazeteden sanırım değil mi bir başlık söylediniz yalnızlıkla ilgili.
Evet. Aha.
Şimdi e, gittikçe bireyselleşiyoruz ve bunun devlet eliyle yapıldığı yerler de var. Mesela İsveç bunlardan bir tanesi.
Hmm, İsveç gibi. Hmm, evet.
Aslında refah seviyesi çok yüksek diyoruz. Hepimiz özeniyoruz orada yaşamaya ama yalnız tabutlarında arttığı bir yer.
Evet.
Ve dünya gitgide bu konuma geliyor. Ben ülkemizi nasıl değerlendirdiğinizi merak ediyorum.
Hı hı. Evet.
Sizce biz Türkiye olarak aile kurumunda neredeyiz?
Hı hı.
Böyle bir tehlike bizi de bekliyor mu sizce?
Şimdi e, yeryüzünde olan her insanı aslında ya da modernitenin çarkına girmiş olan her insanı bu tarz tehlikeler elbette bekliyor. E, eğer e, Almanya tecrübesinden bahsedecek olursam ya da işte ondan önce İngiltere, ondan önce Katar, e, buralardaki gözlemlerimizle birlikte bir mukayese fırsatını e, yakalamış olmakla beraber e, Almanya'da son günlerde şunu gördüm. İnsanlar gerçekten yalnızlar. Ee, ve örneğin Türkiye'de bir çift gördüğünüzde tabii helal daire çerçevesinde e, muhabbetin e, hasıl olduğunu, e, oradaki enerjinin ya da belki e, küçük e, geleneklere uyan ya da işte İslam'a uyan temasların olduğunu görebiliyoruz. Ama Almanya'da ben bunu çok az görebildim. E, daha doğrusu E, atipik olan şeyleri çok görüyorsunuz. Yani artık bir takım şeylerin sınırını aşmış ama e, fıtrata mugayyer olan, e, kendini bulamayan, e, nefsini bulamayan, kendini tanıyamayan, e, kendiyle bile ilişkisini düzeltememiş insanlara rastlıyorsunuz açıkçası maalesef. E, tabii burada bizlere düşen birçok görev var. E, gerek o insanlara İslam'ı e, tebliğ etme, irşad etmek, gerek e, üzerimize düşen vazifeleri örnek bir eş olarak, örnek bir aile kurumu formu ortaya koyarak yapmak gibi. Çünkü insanların yaşadığı o yalnızlığın asıl sebebi aslında e, İslam'ın o, o beldelere belki tam anlamıyla ulaştırılamamış olması ya da e, Müslümanların, e, muhsin dediğimiz, muhlis dediğimiz insanların e, tek başlarına bu mücadeleyi vermekte zorlanıyor olmaları. Bu da nasıl mümkün? E, doğru misaller e, vererek ya da doğru misal haline gelerek.
Hı hı. Yani İslam'ın istediği gibi bir Müslüman olarak.
E, siz Evet, yani kendi anladığımız biçimde İslamlaşmak değil de İslam'ın gerçekten e, Kur'an-ı Kerim'de bize e, önerdiği gibi, tavsiye ettiği gibi ya da istediği gibi Müslüman olabilmek. Hani Yusuf İslam'ın meşhur bir sözü var maalesef, diyor ki Müslümanlara bakarak İslam'ı tanımaya çalışsaydım belki de Müslüman olmazdım diyor.
Evet.
E, bugün aslında baktığımızda biz Kur'an-ı Kerim'i sadece duvarda asarak, ona hürmet göstererek mi İslam'ı doğru yaşıyoruz? Bunu sorgulamamız lazım. Ya da e, İslam'ın e, karşısına alıp e, muhatap kıldığı, e, kendisini eşrefi mahluk olarak e, gördüğü insan e, o selamet dinini nasıl algılıyor? Bugün biz Müslümanlığı, İslam'ı nasıl yaşıyor ve nasıl yaşatmaya çalışıyoruz? Çocuklarımızı nasıl yetiştiriyoruz? Eğer sorduğunuz sorunun son kısmına değinecek, temas edecek olursam, Türkiye'de evet bu tehlike içerisinde. Ee, Osmanlı'dan sonra e, Cumhuriyet'in kurulması döneminde e, Batı'dan gelen heyetler e, Türkiye'deki aile yapısının nasıl kuvvetli olduğunu ya da neden bu kadar kuvvetli olduğuna dair bir araştırma yaptıklarında, eğer Türk toplumundaki aile yapısını e, bir gün yıkmak isterseniz, çökertmek isterseniz ailedeki en önemli e, üye olan kadının e, yaşantısını değiştirerek bu işe başlayabilirsiniz gibi bir rapor e, hazırlıyorlar ve bunu diğer e, Müslüman ülkelerde de uyguluyorlar maalesef. Yani sosyolojik ve psikolojik çalışmalarda biz bunu görüyoruz. E, tabii orada da Ee, belki hani Anna Freud'lara falan girmek lazım. Hani kitlelere hitap edebilmek için e, insanlara sahte hazzı pompalayan e, bir yaşam biçimi sunmak e, Batı'nın yaptığı en önemli ya da kullandığı en önemli silahlardan bir tanesi. Peki bizde nasıl? E, bizde ev artık eski karargah e, halinden e, yeni e, daha dikey düzlemde karşımıza çıkan bir e, otel odası formatına e, kendini e, sunuyor maalesef.
Evet, artık herkes eve kalmak için gidiyor.
Oysa evet, sadece uyumak için gidiyor.
O eski birliktelikler, sofranın başında hep beraber olmak, akşam istişareler biraz daha geride kaldı gibi, geçmişte kaldı gibi maalesef.
Evet. Hı hı. Evet. Evet, o geleneksel yapının kırıldığını, e, sosyolojik olarak çözülmelerin çok hızlı olduğunu görüyoruz ve e, Kınalızade Ali Efendi'nin çok güzel bir ifadesi var eserinde. E, tabii o dönem için, zamanı için diyor ki aile diyor çocuklardan, ebeveynden, hizmetkarlardan ve eve alınan helal gıdalardan oluşur diyor. Şimdi bugün baktığımızda işte e, babaannenin, dedenin yerini internet almış durumda, teknolojik aygıtlar almış durumda. E, çocukların o e, hoş neşesinin yerine işte cam ekranlar almış durumda. Biz eğer evlilik kurumunu ve aileyi korumak istiyorsak bence bugün hani mahremiyet konusuna girecek miyiz bilmiyorum ama hani o harem, haram, yani e, evi, aileyi, mutluluğu yıkacak olan her türlü e, dış etkenden korumak gerekiyor.
Evet, ilerleyen dakikalarda girelim inşallah.
Bugün bu dış etkenler ya da zararlı düşmanlar e, kimler, neler? Bence başta sosyal medya, yani e, yanlış kullanılan sosyal medya, yanlış anlaşılmasın tırnak içinde belirteyim onu. Ve e, dün çok kıymetli bir hocamızla sohbet ediyorduk, dün ve e, evvelsi gün bu konu hakkında. E, mesela şeyden bahsetti bana, e, mikro aldatmalardan. E, yani bu tarz negatif konularla belki aile e, konusunu yan yana getirmemek lazım hiçbir zaman. Ama bugün artık insanlar belki e, hatalarının bile farkına varamıyorlar.
Normalleştirdik birçok şeyi maalesef. Evet.
Çok doğru, çok güzel ifade ettiniz. Eskiden ayıp olan, günah olan, yani toplumsal olarak hep birlikte uygun görmediğimiz birçok şey bugün artık bize normal geliyor ve tipik geliyor.
Hı hı.
Bence asıl mesele burada ve neyin haram olduğu, neyin e, o e, kalemizin içine girememesi gerektiğinin kararını birlikte vermek gerekiyor. Yani eşlerin aslında buna birlikte e, prensipler koyması, kurallar koyması gerekiyor. Çünkü bu kurallar e, sadece tek bir birey için değil, hem o iki kişi için, yani bir arada birbirini setreden, Kur'an-ı Kerim'deki ifade e, ifadesinde e, olduğu gibi birbirini setreden, birbirinin hatalarını örten ve birbirini tamamlayan o, kişi, o iki kişinin özgürlük alanını korumak için, muhafaza etmek için aslında bu prensipler konuluyor. Yani yine ikisinin saadeti için.
Hı hı.
Ee, evet.
Hocam şöyle aslında bir özetlemek istiyorum söylediklerinizi.
Hı hı.
Ee, şu an Türkiye'yi neler bekliyor? Türkiye'de aile kurumu da bu tehlikeler altında mı diye sordum size.
Hı hı. Evet.
Ee, evet dünyada böyle ama Türkiye'yi de aynı tehlikeler bekliyor.
Kesinlikle.
Bizi burada refaha çıkaracak olan şey e, İslam'ın istediği gibi bir Müslüman olabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Yani hepimizin birey olarak, bir Müslüman olarak örnek teşkil ettiğimizin bilincinde olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Söylediklerinizden çıkardığım bu. Biz aile olarak da örnek olabilmeliyiz tüm dünyaya, çevremize.
Hı hı.
E, kim kime benzeyecek aslında? Burada bunun kararını vermemiz gerekiyor. Biz kendi sınırımızı çizmezsek, dediniz ya hani kale benzetmesi yaptınız, çok kıymetliydi bence. O kalenin sınırları belli olursa eğer, e, evet orada örnek teşkil eden bizler olacağız.
Hı hı.
Ancak o kalenin sınırları belli olmazsa, kapıları açık olursa, biz onlara benzemeye başlarsak aynı tehlikeler, e, yalnız tabutlar, yani bu çok üzücü bir ifade ama belki bizi sarsacak nitelikte bir ifade, bizi de bekliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde ve çözümün gerçekten İslam'da selamet olduğunu söylediniz.
Hı hı.
Çok da kıymetliydi.
O yalnız tabut kavramı bence e, vurucu olmakla birlikte onun bir gerisine gidelim. İnsanlar zaten hayattayken de tabut içindeler. Yani o izolasyon onları o dört duvar arasında yalnız olmak, hastayken e, telefonuyla onu arayacak ya da işte kapısını e, çalacak, bir şeye ihtiyacın var mı diyecek bir insana ihtiyaç duyması bugün insanın ve maalesef e, özellikle Batı'da ve bugün yavaş yavaş tedrici olarak Türkiye'de de karşımıza bu olayların çıkıyor olması e, ya da işte dostlukların, aile bağlarının rafa kaldırılıyor olması bizde de bu tehlikenin yavaş yavaş büyümeye başladığını gösteriyor. Konuşmamın başında Nietzsche'den bir alıntı yaptım. Dedim ki çölleşme büyüyor.
Evet.
Çölleşme o kadar korkunç bir şey ki Sümeyye Hanım. Yani tahribattan bir tık bir adım daha öteye gitmiş oluyorsunuz ve tahribat dediğinizde en azından onarılabilir bir şeyler var. Ama çölleşme dediğinizde artık o zemin üzere bir şey bina edemiyorsunuz. Ve maalesef bugün hem Batı'nın hem de Müslüman toplumların ve maalesef kendi vatanımızın çocuklarının e, maruz kaldığı, e, belki işin içinden yer yer çıkamadığı, çıkamadığımız o çölleşme Türkiye'de de başlamak, e, çoktan başlamış, e, başlamak üzere demek isterdim, çoktan başlamış durumda. Bunu nasıl anlıyoruz? Bunu şuradan anlıyoruz. E, eşlerin birbirine hem zahirde hem Yani birbirini görmedikleri zamanlarda, yani e, zahiren ya da gaybda vazifelerini yerine getirmemelerinden anlıyoruz. Çünkü anne baba nasılsa çocuk da onların gölgesinde büyüdüğü için, onların e, amelleriyle hareket ettiği için.
Tabii ki, evet.
E, bu tabii tek taraflı olmuyor. Bazen anne çok çabalıyor ama baba eğer buna e, ayak uydurabilen bir e, fert değilse maalesef çocuklarda bunun izlerini e, olumsuz anlamda okumak mümkün oluyor ya da tam tersi.
Hı hı.
E, bu şekilde mümkün oluyor.
Tabii ki programlarda hep konuşuyoruz hocam. Çok da önemli bir noktaya da temas ettiniz. Çocuklar anne ve babasının işbirliği içinde olduğunu görmesi gerekiyor.
Çünkü bu ona güven algısı oluşturuyor.
Evet. E birisi öyle, birisi böyle dediğinde bu sefer çocuk çok da güvenilmez, kaçıngan yaklaşıyor.
Kaçıngan, evet. Evet, kaçıngan yaklaşıyor.
Çok da güvenilmez bir tabloyla karşı karşıya kalıyor.
Aha, evet.
Ve dediğiniz gibi olumsuz sonuçlar doğuruyor maalesef.
Aklıma şey geldi, çok önemli bir çalışma yapılıyor. Ee, bin dokuz yüz doksanlarda, bir, bin dokuz yüz doksan yedide böyle bir çalışma var. Bir de iki binli yıllarda on ila on üç yaş arasındaki ergen çocukların başarıları üzerine bir çalışma yapılıyor. Yani işte üst düzey e, zekaya sahip e, ya da başarısı çok yüksek olan çocuklar üzerinde bir çalışma yapılıyor ve şu görülüyor. Ee, anne babasıyla güvenli bağlanma gerçekleştirebilen çocukların diğer çocuklara oranla çok ciddi e, bir özgüvene sahip oldukları istatistiki olarak kanıtlanmış durumda.
Hı hı, hı hı.
Yani tabii çok zeki olan çocuklar güvenli bağlanmayı yaşamasa bile başarılı olabiliyorlar belki. Yani birçok paradigma var tabii burada. Tek başına o unsuru ele almak doğru olmaz ama bu çok önemli unsurlardan bir tanesi. Düşünsenize yani o çocukların tam bir güvenli bağlanma gerçekleştirdiğinde, hele de Müslüman toplumların bireyi olan bir çocuksa ne kadar büyük başarılara, zaferlere imza atabilir. Yani burada biz aslında e, şeye dönecek olursak, hem yuva algısında hem evlilikte dolayısıyla ya da toplumu inşa edebilecek, sağlıklı bir toplum ortaya koyabilecek fert algısında bizim ihtiyacımız olan şey mana, anlam arayışı, bağ kurmak. Zaten bağ kurmak kelime olarak ilk Orhun kitabelerinde rastlıyoruz ona. E, ve akit anlamına geliyor, mana anlamına geliyor, akit anlamına geliyor. E, Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği gibi. Yani biz sözleşme, bir akit gerçekleştirmiş oluyorsunuz. E, tabii e, yetişkinlik ilişkilerine baktığımızda fert e, ilk etapta e, asıl e, iletişimini, doğru bağlanmasını kiminle gerçekleştiriyor? Kendisine bakım veren kişi, kişiyle. Bu da e, Müslüman toplumlarda genelde anne, e, baba oluyor ya da işte babaanne, e, nine, e, bu tarz bakım veren kişilerle oluyor.
Evet. Anne veya baba.
Ama eğer e, biraz da Batı perspektifinden bakacak olursak Melanie Klein'ın, işte e, Fairbairn'ın gibi böyle önemli isimlerin güvenli bağlanma konusundaki teorik yaklaşımlarına da bakacak olursak ki ben e, çok e, anlamlı buluyorum onları. E, bebeklik döneminde güvenli bağlanma gerçekleşmemişse e, fert ne kadar yetişkinliğinde e, başarılı olmaya çalışırsa çalışsın ilişkilerinde ciddi problemler yaşıyor.
Evet ve bu eş, eş ilişkilerine de yansıyor değil mi?
Kesinlikle.
Yani bebeklikte güvenli bağlanma sağlanamadıysa eş iş ilişkilerine yansıyor ve genelde de olumsuz sonuçlar doğuruyor maalesef.
Aha. Eş, iş. Aha. Hı hı. Kesinlikle. Aha.
Peki eşler arasında oldu ki e, güvenli bağlanma yaşayamamış kişiler evlilik yoluna girdiler.
Hı hı.
O evlilikteki güvenli bağlanmayı nasıl sağlayabilirler?
Hı hı. Şimdi bir kere evlilik dediğimiz şey ne? Bizdeki karşılığı ne? Bunu e, bir konuşmak lazım.
Hı hı.
Evlilik dediğimiz şey aslında can cana münasebet. Yani e, bir otel odası olarak görülmeyen sıcak bir yuva, güvenlik alanı. Yani sizin işte akşam ah yine eve mi gideceğim dediğiniz bir yer değil de çok şükür eve gidiyorum, işte çok şükür eşimle oturup konuşacağım diyebildiğiniz bir yer. Son çalışmaları biraz e, karıştırmıştım. Hani ders dönemi de başlıyor fakültede. E, baktığımda şunu gördüm. Eşiyle herhangi bir konuda sohbet edebilen insanların boşanma oranlarının çok düşük olduğu tespit edilmiş. Bu bir e, yani sıradan herhangi bir konu olabilir, işte bir televizyon programı olabilir, yediğiniz herhangi bir yemek olabilir, sağlık olabilir ya da İslam'ı e, tebliğ etme, irşad etme olabilir, akademik bir konu olabilir.
Hocam çok önemli bir araştırmadan bahsediyorsunuz.
Evet.
Ee, sadece eşler arasında değil, biz genel olarak insanlık olarak muhabbet etmekten çok yoksunuz şu dönemde değil mi? Artık
Kesinlikle. Yani muhabbet hub kökünden gelir, aşktan, sevmekten gelir. Yani bir şeyi severek yaptığınızda, daha önceki programlarda da bu kelimeleri çok zikrettim. Ben çok seviyorum çünkü aşkla, ışıkla, ışıkla yaratıldığımız için bence yaptığımız her şeyi aşkla yapmak lazım.
evet.
Yani sizin bizi böyle bugün e, muhabbet ve aşkla karşılamanızda olduğu gibi e, bu konuda bence çok önemli, tam da aşk üzere konuşulması gereken bir konu.
Allah razı olsun.
E, şu var ama yani muhabbet olduğunda karşılıklı sessizlik de bir e, sohbettir. E, yani kelamsız da insanlar birbirini anlayabilirler. Ama muhabbetiniz e, ya da niyetiniz eğer e, salih değilse, ne kadar konuşursanız konuşun ya da sesinizi ne kadar yükseltirseniz yükseltin, karşı taraf sizi anlamayacaktır ya da karşı tarafın sizi anlaması kendi perspektifinden olacaktır.
Peki o niyetin sahih olduğunu nasıl anlayacağız?
E, kalp zaten bunu çok net tespit eder.
Yani mesela niyetimizde ne varsa o muhabbete bir gölge düşüyordur.
Niyetimizde Allah rızası olacak. Yani Allah'ın rızasını, tabii ki problemler olacak. Hiç kimse e, yani e, çok güzel bir şeyin içine işte pembe yıldızlarla donatılmış bir gökyüzünün altında bir izdivaç gerçekleştirmiyor. Ya, ya da işte e, problemsiz bir hayat yok. Hele de şu içinde bulunduğumuz zeminde hem ekonomik krizlerde hem sosyal problemlerde, küresel e, sıkıntılarda kimsenin e, yaşantısı dört dörtlük değil elbette. Ama mühim olan içinde bulunduğumuz koşullar çerçevesinde Allah rızasını gözeterek sabredebilmek. Zaten e, o hani Rum suresi yirminci ayette de e, bahsedildiği üzere, az önce de zikrettiğimiz üzere, birbirinize o sekineti verdiğinizde, sabrettiğinizde, meveddeti baz aldığınızda, dolayısıyla muhabbeti baz aldığınızda karşınıza bu işin semeresi çıkıyor. Yani meyvesi, tatlı meyvesi çıkıyor. E, sabır acı ama meyvesi tatlı. Yani e, eğer e, problemler yaşadığınızda bir taraf diğerini e, adaletle teskin edebiliyorsa o zaman o iş yürüyor. Edemiyorsa yani siz de asabınıza yenik düşebilirsiniz. Karşı taraf da düşebilir. İnsanız çünkü. E, Efendimizin hayatına baktığımızda da ya da işte sahabenin hayatına baktığımızda da e, hiç e, sıkıntılar olmadı mı? Çok büyük sıkıntılar oldu. Mesela Hazreti Hatice validemizi e, muhabbetle, hürmetle anmak isterim burada. Efendimiz o üstünün örtülmesi hadisesinde, yani vahiy hadisesinde daha doğrusu diyor ki kendimden bile korktum diyor. Hazreti Hatice hemen onu taltif edici bir biçimde diyor ki korkma diyor, yani böyle bir korkuya ihtiyacın yok senin. Çünkü diyor sen akrabayı gözetensin, fakirleri gözetensin. Yani ondaki iyi hasletleri ortaya çıkartıyor ve onun kendine tekrar tabii ki özgüvene ihtiyacı yok Efendimizin ama burada biz psikolojik bir takım dersler görüyoruz ümmet için. Yani Hazreti Hatice valide gibi olabilme niyetinde olursak e, tabii ki kimse Resulullah değil, kimse Hazreti Hatice değil. Ama o niyette, o tarikte olursak e, Allah Teala da ona göre bir zemin e, belirleyecektir, bize e, lütfuyla muamele edecektir diye düşünüyorum.
Evet, muhabbet sadece karşılıklı konuşma değil de sessizken de muhabbet edebiliriz. Önemli olan niyettir dediniz.
Kesinlikle.
Niyetimizde de Hazreti Hatice gibi bir eş olabilmek olsun.
Hı hı.
Niyetimizde ben haklı çıkacağım, benim istediğim olacak, bana ne gibi daha çok kendimizi düşündüğümüz.
Evet, ya da şu salonda olsun düğünüm, işte evimiz şu. E, tabii ki e, insan ister, hepsini ister ama asgari müştereklerde buluşarak, karşı tarafı da merkeze oturtarak bir şeye niyetlenirsek e, Allah Teala'nın işleri kolaylaştıracağını düşünüyorum ben.
Sanki hocam yani böyle çatışmalarda, ilişkilerde çözüme giderken kendi çıkarımızdan ziyade karşımızdaki insanın huzurunu önemsediğimizde o işin çözümü de kolaylaşıyor. Allah tarafından böyle bir güzellik geliyor, ferahlık geliyor. Siz ne dersiniz?
Evet. Doğan Hoca'nın şöyle bir şey var. Biraz psikolojiye de e, e, belki temas ederek konuşmuş olalım bu konuyu.
Hı hı.
Doğan Hoca diyor ki e, bu tarz yani evlilik ilişkilerinde özellikle e, münasebetlerde ya da işte bir tartışma ortamı vesaire e, iki diyor şey vardır. Biri denetim odaklı korku kültürü, diğeri gelişim odaklı sevgi kültürü.
Hı hı.
Şimdi siz eğer denetim odaklı korku kültürüne e, mensup bir aileden geliyorsanız bunu dönüştürmeniz çok zor ama başarabilirsiniz. E, ama gelişim odaklı sevgi kültürü e, çerçevesinde kendinizi dönüştürmeye, değiştirmeye ya da karşınızdaki muhatabınıza yaklaşmaya çalışıyorsanız işler çok daha e, kolaylaşacaktır. Çünkü e, bu her iki kültürde de aslında asıl gizli güç e, itminan ve güvendir. Yani e, beynin biliyorsunuz şey özelliği var. Yani e, denetimde sürekli bulunur ve e, güvende misin sorusunu bize yöneltir. Sürekli Ee, bir tanışma aşamasında da bu böyledir. İşte e, evliliğe giden yol aşamasında da, evliliğin içerisinde de bu böyledir. Yani yanımdaki asker ya da şöyle gemide beraber bulunduğum kişiye güvenebiliyor muyum? E, sürekli beyin bunu denetlemek ister. Güvende miyim?
Hı hı.
E, hani deriz ya, safe olmak ister, güvende olmak ister.
Evet.
Çünkü bu e, Abraham Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine baktığımızda da işte en önemli ihtiyaçlarımızdan birisidir, değil mi? Emniyet ihtiyacı. İşte emniyet kelimesi bence burada çok önemli. Çünkü emanetle yine aynı e, etimolojik yapıda e, konuşulması gereken bir kelime. E, eşiniz size bir emanet. Emanete hıyanet etmezseniz eman hissediyorsunuz. Eman varsa emniyet var. Emniyetiniz varsa kalenize kimse giremiyor. Ve dolayısıyla o sizin bağınızı, birbirinizi örtmenizi e, ne kadar isteseler de e, e, tahrip edemiyorlar. Buna engel olamıyorlar ya da hasar e, bırakamıyorlar. O yüzden e, az önce de söylediğim gibi can cana münasebet, can cana muhabbeti baz alacak bir e, kurum olarak görmek lazım evi, evliliği.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
Hepimize öyle nasip olsun diyelim.
<laughs> Amin.
Peki.